Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün araba yarışı oynayacağız. Ben buradan başlayacağım. Üçüncü ürünü buna kayık sanıyorsunuz ve kayık.
Aranan 11 firari asker suikast timinin en tehlikeli grubu.
Ama ben de tamir etmeye çalışacağım.
Hepsi geçmişte özel birliklerde görev yapmış. İddia o ki Cumhurbaşkanı'na saldırı için bu 11 darbeciyi özel kuvvetlerde tabur komutanı Binbaşı Şükrü Seymen tek tek belirleyip seçti.
Göstereyim. Bunu oyuncak kayığı ben de onu tamir etmeye
Cemaatle görüşmeleri ve sadakatlerine göre 10'un dakikasında İstanbul'da toplandılar. Başka hepsi silahsızdı.
çalışacağım.
Teçhizatları İzmir Çiğli'deki Zekeriya Kuzu'nun komutanı olduğu MAK timinden aldılar.
Ama edemeyeceğim gibi. Tamam, evet.
Acil koduyla aranan firari askerler halen SSCB'nin komutasında.
Birisini tamir ettim.
Yerini kimliğini tespit edilemedi.
Birini tamir ettim. Tamamdır.
Suikast timinin sadece bir kez bakkaldan ekmek ve yiyecek aldıklarına ilişkin bilgi var.
Tamam. Birinci arabamız oldu.
Güçleştiriyor. Bölge ormanlık bireysel makilik ağının oldukça fazla belirtiliyor.
İkinci arabamızı göstereyim. Bu bayağı kolay olacak sanırım.
Bu da arayanların işini zorlaştırıyor. Onaylanırsa
Evet, bayağı kolay oldu.
Akşam saatlerinde açıklanması
Tamirci bunun.
aktardıktan sonra Ankara'ya dönelim. Çünkü giden askerler için bu kararlar
Bitti bu da. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve beni eğer istiyorsanız kimi seçeceksiniz?
Mücadele Daire Başkanlığı'ndan 10 kişilik özel bir ekip sonrası
Tabii ki beni.
ilişkin önemli
Arkadaşlar beni beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğeni tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Az önce bir son dakika ekranlarınıza geldi ve şu anda görmeye devam ediyoruz. Yüksek Askeri Şura toplantısından sonra Milli Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı şu anda Beştepe yolunda ve külliyeye ulaşmak üzere.
Kanalıma 100.000 abone gelecek ya da 50.000 40.
Yüksek Askeri Şura toplantısında alınan kararlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayına sunulacak ve hemen ardından kamuoyuyla paylaşılacak.
Arkadaşlar güle güle.